Evet, şu an yayındayız.
Tamam.
Evet. Kanka nereden başladık lan oyunu?
Oynaya bas, standart başlat.
Ha, okey. Taktiksel standart. Oh, bakalım bugün nasıl fitleyeceğiz. Şu an yayın var mı?
Evet var. Oğlum facecam, facecam sol üstte iyi mi kanka?
Kamera nasıl? Ne- nereye koyayım?
<laughs> Sol alta koyma.
Kanka acilen ışık almam lazım.
Abi mail, kanka mail geldi.
Monitörün bütün ışığı suratıma vuruyor.
Mail geldi mail.
M- Mail mi geldi? Yayın açtım diye mi?
Yemin ederim. Evet, Allah belanı versin mail geldi.
<laughs> Oha. <laughs> Kanka bir de diyorduk ki bildirim gitmez ya.
Kanka sağ ortaya koy.
<laughs> Kanka dur ayarlarız. Nereyi seçiyoruz? Sen herhalde Demios aldın.
Sen ben, ben de spawn ol. Ben de yok kanka. Sen ben de spawn ol.
Kanka ne alayım? Lion alıyorum ya. Bilmiyorum ama.
İstediğini al. Oğlum sen de her şey kapalı, sana çar açacağız ya.
O zaman
Oğlum ayıp lan. Ayıp bu se. Saygı dedik saygı.
Kaşmert.
Edep.
Reklam gelecekmiş. Ertelettim onu.
Oğlum o kadar mı sıkıldınız?
<laughs> Edep yahu. Kanka nereden giriyoruz?
Kanka nereye koyuyor biliyor musun? Sol üst iyiymiş ya.
Bir dakika. Kanka iyi bence şu an ya. Yani diğer yayınları izle izleye baktım. Bu güzel gibi bence. Kanka bir şey değil mi? Benim sensitivity bok gibi şu an. Neyse oynayalım böyle ya. Bomba nerede? Dur hemen ayarlayalım.
Sen benim yanıma geldin. Ben sen tam drone bekle. Her zaman yeri tutmuşlar.
Ha, helikopter değil mi?
Sen yok oğlum ne helikopteri.
Helikopterdesin. Neredesin? Tamam. Al, geçtim yanına doğacağım.
Havalandırma havalandırma birimleri.
Tam yanına doğacağım. Nereye çıkıyorduk?
Sen benle gel.
Heh.
Benim ezbere biliyorum ben burayı.
Klavyeyi beğendim.
Bizim adam da buradan gidiyor. Ne oluyor lan?
Kanka bunlar dümdüz duruyor. <laughs> Bu ne amına koyayım? Biraz agresifler.
Valo, Valo Enes oynar ya. Ben oynamam.
Ben Valo oynarım. Valo yüklü bende şu an.
Kanka bekle orayı açıyorum. Şu arkaya bak, drone atabilirsin.
Neye? Buraya?
Evet.
Kanka drone düştü direkt.
Kanka senin drone'u ben yanlışlıkla patlattım.
<laughs>
Bir daha at, bir daha at drone.
Kanka oraya patlatayım. Ha neyse.
<laughs> Kanka ya. Bu oyun zor ama ya.
Ama oynarım oynarım.
Ee... <clears throat> Mert seni izliyoruz şu an. Ama bir altta batacağım. Bir şey deneyeceğim. Ee, şunu... Bir dakika, kamerayı bir kapadım. <clears throat> He he, çift monitör yaptım. Şunu daha sağa çekeyim de göremiyorum chat'i ya. Oğlum ne zormuş lan bir yandan chat okumak. Çok şey yapıyor. Hani çok böyle arkada kalıyor yani, odaklanamıyorsun. Evet, Mert'in gameplay izliyoruz. Adamın fotoğrafı çekti. Helal. Adamsın. Bu ses sana bildirim mi geldi? Mert diyor ki mail geldi. dört yıldır yayın açmadığım için mail gidiyormuş.
Dur dur.
Okey.
Tamam.
Helal lan Mert.
Bak bildirim gelmiş.
Kanka mail gitmesi çok ekstrem bir şey ya. Mail ne amına koyayım?
Kanka bana mail geldi. O S S'ini <laughs> aldım.
<laughs> Nerede doğuyoruz? Havalandırma mı?
Kanka yine aynı yer. Yine aynı yer tutacaklar.
Kanka ben Lion'ı alacağım ya.
Kanka ben fantezik bir şey yapayım ya.
Bu şey değil mi? Ee, yerlerini şey yapan, belli eden.
Kanka bekle, ben fantezik bir şey yapacağım. Ben de olsana, ben de do, ben de do. Geçmiş olsun diyelim.
Neredesin? Doğdum. Geçmiş olsun. <clears throat>
Kanka bak benim karakter çok değişik şeyler yapıyor. yedinci sezon son sezon mu?
Spoiler yasak ha. Spoiler ban sebebi.
Aa son son sezon son sezon bok gibi ya, onu diyeyim de.
Mert spoiler ban sebebi, sus.
Ama kimse spoiler vermiyor. sekiz mi son? yedi güzeldi sanırım.
Lan lan lan. Kanka benim, benim drone gitti ya.
Kanka yine aynı yer, yine aynı yer.
Adamla bir bakıştık böyle. Adamla bir göz göze geldik. Aynı yerde mi doğuyoruz?
Kanka ben fenasal bir şey yapacağım.
Kanka B F iki oynayak da bildiğim bir oyun olsun amına koyayım.
Ben geçen dönem izledim.
Şu an benim gameplay'e bak. Ben buna çalışmam lazım bu oyuna ya. Ne yaptığımıza filan. Çok unutmuşum.
Kanka sen bak beni izle, ne yapacağım şimdi?
Neredesin? Hadi gidelim.
Ben bayağı satacağım oyunu. <laughs>
Kameraları kırmıyorsun. Kanka bir şey diyeceğim ya. Dursana bir dakika.
Bak bak. Kanka hadi Allah'a emanet ol.
Sensitivity bekle dur bir. Sensitivity'yi yükselteceğim. Kanka sen şey yapmadın mı lan? O halatla girme değil mi o? İçeri atladın dümdüz değil mi? Burası güvenli herhalde sen girdiğine göre. Kanka amına koyayım. Gir, buradan girmedin mi sen? Mercedes.
Öldüm <laughs> öldüm öldüm.
Kanka bir şey diyeceğim. Oradan girmedin mi sen o kırdığın camdan?
Kanka ben gir- girdim de kanka ben uça uça gittim ya.
Adam oraya bekliyormuş ya. Sensitivity az ayarlamak lazım. Altı yapalım.
Allah Allah böyle bakarız ya.
LOL girelim diyor Buse. Ya ben on beş tane oyun yükledim. Yani gelen gelsin. Hepsini oynuyorum. Oynayabildiğim sürece. Vakit oldukça. Hamzalar gelmiyor.
Hayır.
Sancar gelmiyor. Mert de Rainbow girek dedi. Rainbow girdik. Lan adamı görüyor. Niye vurmuyor salak? Amına koyayım yanında adamın. <laughs> Geri zekalı. Adamı gördü sıkmadı lan. <clears throat>
Kanka yayın kaymak gibi.
Öyle mi diyorsun?
Hı hı.
Tabii oğlum. Olacak o kadar. Ayarladık. Allah nedenini bilmiyorum. Onu Hamza'ya soracağım. Sancar'a sor- soracağım. Bu arada yayında şu an chat gözüküyor mu? Dur bakayım test mesajı atayım.
Gözük gözüküyor gözükmüyor.
Test yani chat'e gelen mesajlar gözükmüyor değil mi? Normalde gözükmesi lazım.
Yok kanka.
Kanka adam gibi oynayak ya. Siktin attın bütün oyunu.
Yok artık.
O gözükmüyorsa şu anlık kapatayım onu ya. Şey yapmasın, yer kaplamasın.
Bakayım yok kanka gözükmüyor.
Şu an kapadım, şu an gözükmez. Yani boşuna şey yapmasın, öyle panel gibi durmasın.
Ha, şurayı tutacaklar. Hemen bir üstü tutacaklar.
Kanka sen nerede doğdun? Onu söyle bana.
Evet. Havalandırma birimleri.
Tamam okey. Aynı yerdeyiz. Ne haber? <laughs> Ne yapıyoruz amına koyayım?
Oğlum dur ben chat'e bakıyorum. Üç kişi oldu da şeyde.
Ha, onu bilmiyorum.
Nasıl kapayacağım bunu topluluğu? Ha. Bir üstü tutuyorlar değil mi?
Aynen.
Aa, adamın adı Kaan mı lan? Yok, yanlış okumuşum.
Ha maestro var.
Şimdi saklıyorum. Sakladım drone'u da kırdılar ya. Kanka bende şey lan, aşağı indim. Kanka bende menzilli var, sniper.
Ne aldın?
Şey Flores. Aldım ucubeyi. Buraya mı giriyoruz?
Oğlum buraya giremeyiz ki.
Kanka aç kapıları. Ya da söyle bana patlatayım. Duvar patlamıyor.
Aç yok.
Patlıyordu değil mi lan duvar? Kanka dursana, duvarı patlatayım. Reinforce'lu mudur?
Yok, patlatamazsın orayı, patlatamazsın. Elektrikli çünkü.
Oğlum.
Aa aslında Şş.
Aha gördüm. Kanka adı, o da beni görmüş. Lan lan dur, alt taba düştüm ha. Kanka göstermiyor ya. Piklemiyor piç. Kanka şurada adam var. Şurada adam var. Lan vuramadım. Öldü. Kanka dokuz canım var. Sen cam falan basabiliyor musun?
Yok.
Oğlum çok sekiyor silah. Kanka vurdum ya. Üstünde, hemen üstünde geldi kafanda. Camda. Neredesin? Seni izleyek. Öldü mü o camdaki? İyi feedliyoruz ha. Gel sen taşıyor musun oğlum? Klasik.
Yok ya. Şerif'in silahı daha iyi yakında.
Kanka bu elden sonra bir B F iki mi girsek ya? <laughs>
Kanka bütün şeyi değiştireceksin ama ya. Tegi megi.
Bir şey olmaz oğlum. Hemen ayarlarız onu. Bu arada arada otomatik reklam arası veriyor sanırım. Onu ben normalde ayarlamaya çalıştım da pek beceremedim. Oğlum ya. Şu Valkyrie mi? Neydi lan bu karakterin adı? Onu ben alacaktım da. Almışlar. Şimdi bir şey söyleyeceğim de normalde <laughs> sendeyken oynuyorken söyleyeceğim bir şey ama yayında söylemem yasak. Biliyorsun.
Ne diyeceksin? <laughs> Çok merak ettim.
<laughs> Kanka Nigara Hatun'u hatırlıyor musun? <laughs> Lan ya. Ban yemeyelim kanka, dur. Ee, kanka sen niye oraya gittin? Ha şey oynuyorsun.
Kanka ben spam kill atacağım ben.
Ha bizde A F K var, haberin olsun. Burayı mı kapatsam?
Tam yapacak bir şey.
Nereye kapasam lan? Oyunu da az biliyor olsam bana bir info ver, bir şey söyle bari. Onu yapayım, öyle git. Du- buldum duvarları kapıyorum şu an. Duvarlar zaten şey beton.
Kapa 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 hepsini. Adamlar gelecek, biz daha duvar kapıyoruz. İyi, bu adam burayı tutuyor. Lan dur.
Oğlum bana bir de reklam girdi.
Yanlışlıkla yanlışlıkla şey açtım. Spotify açtım. Drone var. İçeride drone var. Duyuyorum. Malım amına koyayım. Yanımdaymış drone. Ha ben tırstım ya. Uzağa geçiyorum. Şuradan baka, bakabilir miyim buradan? Nereye bakacaksın ki buradan? Açı mı var? Oynayışa bak. Şuraya yatsak.
Şu an iki, ikimiz varız yayında.
Ha ben yayında yokum.
Demin bir dört oldu ama.
Ben yayında yokum.
İki gösteriyor. Biri sen gösteriyor, biri ben gösteriyor.
Tamam, olabilir. Be beni ama beni saymaması lazım çünkü ben yayında yokum.
Dediğim yerde adam var. Bilmiyorum ben.
İçeride mi adam?
Aşağıda içeride evet.
Ha, okey.
Ben bakıyorum, info vereceğim sana.
Kanka buradan ge- gelebiliyor mu? Ben map'i bilmediğim için şu an doğru yere mi bakıyorum? Arka, arka yiyeceğim gibi hissediyorum ama.
Kanka o tarafa bakabilirsin evet.
Oğlum bu çok açık yer ya. Burayı niye böyle patlatmışlar?
Kanka rotate açmış ya. O kapa istersen.
Tamam da abi oradan da vurulabilirim. Nasıl kapayacağım ki?
Bak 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 pingimde pingimde.
Sen ne kaçsın oğlum?
Kırmızı pingde kırmızı pingde. Kırdı.
Ha okey okey okey.
O kapıdan gelebilir bak. Sondaki kapıdan. O kapıdan çıktıktan sonra sağında kalacak adam.
Burayı tam <laughs> ya kanka benim oynayışa bak ya.
Tamam dedim ya arkadaki kapıda sağda kalacak dedim, herif geldi.
Ya kanka arkayı kapatayım dedim. Arkadan yemeyeyim diye. Sonra aklıma geldi dedim. Rotasyon lazım. Oradan geçmemiz lazım. Sonra da
Yok yok öyle olduğunda kap kapama çünkü hem sesini belli ediyor hem de şey olabilir.
evet. Patladık.
Bizim adam oynadı. Zaten ısınma elleri. Ranked da değil.
Test yayını ya. Test yayını.
Aynen test <laughs>
<laughs> Aa hile, hileden banyo millet. Gerçi bu bizim maç değil değil mi?
Yok yok.
Hayır yok. Ogal diyordun.
Mira istiyor.
Sen altta batınca mı şey oluyor, kameraya geçiyor?
Hı hı. Yo, altta batınca değil ya. Ben kendim tıklıyorum. Sahneyi değiştiriyorum. Kamera sahnesine geçiyorum. Hani olur da sohbet yayını yaparsak diye.
Abi aşağıyı mı tutuyoruz?
<clears throat> Kanka şimdi bak bir kere bence burayı kapamayalım. Şurayı kapayalım. Yanlış mıyım? Bakayım. Aynen. Bu duvarda da kapamak lazım.
Kanka evet, orayı kapa.
Ağla bağlantıyı kapamamak lazım. Bunları sıkıyor yine ama nereye sıkıyor bilmiyorum. Dronlara sıkıyorlar herhalde. Kanka şurayı kapayacağım. Tamam mı? Ondan sonra bak bir şey deneyeceğim. Kanka şöyle bir şey yapsam. Şurayı şöyle kırsam. Buradan baksam nasıl olur?
Olur da oraya bakarlar.
Ha, öyle mi diyor? Şunun içine girsem.
Tamam bu reinforce ha Mira yapacak gerçi.
Sen şunun içine girsen kanka. Bak şöyle bir dakika şunları bir atayım ben. Ee, şunları da atayım. Daha fazla atamıyorum, okey. Kanka ben A'nın B'nin içindeyim yani. Bomba gelirse zaten havada tutacak muhtemelen. Tabi buradan biz kim göremiyoruz. Ne yapmamız lazım? Yatmamız lazım. O zaman da orayı göremeyiz.
Kanka buraya bomban var mı? Ya dur buraya bomba atma ben burayı.
Kanka şeyi e, bu arada üstümüz açık. Yani üstümüz reinforce'lu değil.
Hatch'te reinforce yok mu?
Yok sanırım. Dikkat et ona.
Oo, oradan kaç.
Bomba geliyor değil mi? Evet, oraya bomba attılar. Kanka çok gergin. Neredeler? Aha gördüm birini. Vurdum, öldü. Kanka yanıyorum yanıyorum. Aa, arkamdan gelmiş. Ben de diyorum neredeler?
Ya burası tutulacak yer değil ya.
Çok kanka çok kötüydü ya. Her yerden adam geliyordu. Bu se çıktı herhalde değil mi?
Evet, evet.
İyi.
Burası tutacak yer değil. Ben üst kat tutuyoruz sandım ya.
Ya hatch çok sıkıntı oldu bence.
Yok herifler bizi çok kapadı ya. Ben yukarıyı tutuyoruz sandım da bu aşağıyı hiç düşünmedim yani. Bakmadım daha doğrusu.
Ben oy vermiyorum direkt mapleri bilmediğimden.
Yok kanka ver ver. Şimdi bir daha önce üst kata ver mesela.
<clears throat> Dronları niye vurmuyor kanka?
Bilmiyorum, belki ses yapmak istemiyordur.
Oha, senden kendi sesimi duyuyorum lan yayından. Telefondan izliyorsun ya.
Ben mi? Ben telefondan gelemez, ses kapalı telefonda.
He. Bilmiyorum. Kendimi duyuyor gibiyim. Kanka seste falan bir sorun var mı?
Bak gördünüz şimdi.
Görüntüde, seste.
Kanka görüntüde yok, sesi bakacağım şimdi.
Peki F P S falan yazıyor mu sağ üstte?
Kanka görüntüde yok, sesi bakacağım şimdi. F P S yazmıyor.
Tamam, okey. Ben de yazıyor. Yayına vermiyor. yetmiş derece şu an. iki yüz F P S.
İyi gayet.
Hı hı. Şu Binogemiyasını sola çekmek lazım.
Kanka bak mesela yukarı yukarı üst katı seç, üst katı seç.
Tamam, halledeceğim. Binogemiyasını kenara çekmek lazım. Çok ortada duruyor.
Kanka Jackal oynuyor. Buna bir counterlayacak bir karakter alacağım ben.
Dur bir saniye.
Heh, bak bu sefer herkes üst katı seçti. Bir bize A F K mı var şimdi?
Hı hı. Olmazsa olur mu hiç?
Ha, seçti seçti. Sen bak e, öz yeteneğini kullanmayı unutma. Sürekli doluyor. Ona onları at.
Tamam. Şunu ayarını yaptım. Binogam'i sola çektim biraz. Oh be. O ne oğlum? Ortada duruyordu kocaman. Kanka nereye şey yapıyoruz? Reinforce. Buraya değil herhalde. Ya da yok buraya ya. Kanka senin oynadığın bir şey var ya, bir karakter. Ee, dolanıyor böyle. Adı neydi onun?
Haber mi?
Aynen. Ka Caveira değil mi?
Hı.
Ben ondan alacağım. <laughs>
<laughs> Kanka map'i biliyorsan iyi karakter. İş, iş görür yani.
Oğlum biz burayı amına koyayım. <laughs> Ne yaptık buraya adamla? Yanındaki adamla burayı kapadık her yerini. Hiçbir yerden giremezler. Ha burası açık. Kanka B çok açık da. Kanka bur ne yapacağız buraya? B çok açık.
Kanka bak burayı reinforce'la bak yana. Arkandayım bak.
Şuraya.
Bak şurayı reinforce'la. Ping dedim üç numara benim ping.
Kanka bu şey değil ki. Ha, şurayı diyorsun. Okey. Kanka ses geliyor. Kanka üstümüzden ses geliyor yanlış duymuyorsam. Ya da camlardan. Ya buraya atmayayım. Burada zaten tutuyordur. Şuraya atayım.
Abi yeri kırdılar. Kanka şeyi kırıyorlar. Reinforce kırıyorlar A'da.
Bizim Ekko oynayacak orayı.
Kanka bu oyunda A D var mı Valorant gibi?
Orada var mı? Aa bak burayı kırıyor.
Orayı kırdı zaten. Kanka bütün duvarları kırıyorlar. Aa öldünüz mü hepiniz? Oğlum en uzun ölmediğim tur oldu ha. Nerede lan? Bizim adam vuruyor mu herkesi?
Orada orada.
Oğlum adam nerede lan? Aa burada burada burada. Beni kaldırsanıza beni. Kaldır la kaldır. Adam kanka camların hepsinden dolanıp atış ediyor. Kanka adam orada baktığın yerde.
Tamam tamam gitme gitme. Gitme bence.
Kanka yirmi canım var. Bence yapabilirim bu riski.
on beş saniyeye gelecek kadar.
Tamam geldi öldü. İyi lan bir turda ölmedik. <laughs>
Bizim birinci ekstrem oynuyor ya.
Şey bu değil mi? Doktor.
Hmm. Aa, saldırıyoruz.
Terli ya. Terlemiş.
Yerler baksam adam on üç vurmuş.
<laughs> Harbi onun için amına koyayım. Havalandırma herhalde.
Aynen.
<clears throat> Şöyle yayında bir beş litre suyumuzu içelim. <clears throat> Demek millete bildirim gitmiş ha.
Ha.
Ulan ya. Bir ara dört izleyici oldu. Kim geldi acaba? Ya random insanlar geldi.
Bilmiyorum, geçmişten görünüyor ama.
Yok. Onu göremiyorsun.
Bunlar kesin Mira alır ya. Ben eş alacağım o yüzden.
Neyi alır dedin?
Mira alacak büyük ihtimalle. Ben eş aldım.
Ha.
Mirasına eş atacağım.
Şey vardı LoL'de. Flash'ına flash vardı LoL'de. Mira'sına eş.
Uy, kaçış gaming. Oğlum drone'la var ya.
Oo.
Of of of, drone'la neler yapıyorum neler. Kanka drone'u <laughs> sakladım içeri ama belki görmezler şansını. yirmi beş dakikaları yayındayım lan. Çok da olmamış. Sanki bir saattir yayındayım gibi hissediyorum. Kanka benim drone'ları kullanalım. <clears throat> Oğlum ben hiç kamera falan kırmıyorum ya. Ben şu an bu oyunu C S Valo gibi oynuyorum. Ne oldu lan? Neyi kırdı amına? Ha ben telli elemanın yanındayım. Dur patlatacağım orayı. Oğlum patlatacak bir şey yok amına koyayım. <laughs> Patlatacak bir şey yok lan. Oo, flash yedim.
Mira öldü.
Ya oha oğlum, oradan nasıl H S attılar adam? Dur izliyorum. Ha bala vurmuş ya. H S bala vurmuş. Ya vurmuş evet.
Ya yandaymış ya.
Vurmuş ama hani H S balaymış. Ha benim drone'um ne güzel bak.
Aa.
Anın içinde.
Kimin? Benimki de alan içinde de. Abi ya verdik sanırım öyle. Ah.
<clears throat> Bizim şeyi telli eleman oynayacak Hibana. Bu karakter ne yapıyor?
Kanka Hibana mı? Hibana he- şey açıyor. Reinforce açıyor. Ama daha uzun sürüyor açması. Ama uzaktan açabiliyor yani. <clears throat>
Bizim adam şu an götünden ter akıyor şu an bak.
Vallahi. <laughs> Zaten bir kilo ben aldım. Buran bir kilo aldı da herif alırsa
Şu an yukarıda kırk beş saniye yazıyor. Adam şu an böyle kalp krizi geçirecek bak.
on yedi kilo olacak.
Bak bak bak, aim'i, aim'i hiç oynatmıyor bak. O ses bundan mı çıktı?
Evet. Altında porselen kırılmış. Ha, bombayı kurabilir de biliyorlar yerini büyük ihtimalle.
Geçmiş olsun.
Yani bu tarafta olduğunu.
Hı hı. Baksana delikten bakıyor. Oha, duvar kırılıyor mu öyle? Atış edince.
Ha, sıkınca biraz kırılıyor öyle açılıyor.
O neydi?
Kanka Legion denen bir karakter var. O e, dikenli bir mayın atıyor.
Aga be, aga be.
Evet.
Yetişmedi değil mi?
Yok kurarken şey oluyor da.
Aa öyle mi? Onu bilmiyordum.
Evet de rakip adam drone'uyla bozdu.
E, Nazan'ım. N T N T. Reis oynadı ya.
Bak rakipteki adam da on beş vurmuş.
Reis oynadı.
Bu adamların rankı büyük ihtimalle epey iyi ya.
Ya biz öyle şey yani. Öylesine girdik. Chill. Chill bro.
Aslında öylesine var ya, rankı da daha iyi, e, daha eş adamlar verir. Ama evet güzeldi.
Evet. Kanka biz bence bir B F iki patlatalım.
İyi hadi gel bir F iki patlatak. Ama bir iki iki atalım.
Oğlum dörde dört falan da atak lan.
İyi tamam hadi gel gel.
Ne, ne oluyor oğlum? Yayına bir şey oldu amına koyayım. <laughs> Ha yayına bak.
Ha, evet o renkten dolayı kanka düzelir şimdi. Kap oyun kapanınca düzelir o.
H D R'dan dolayı. Düzeldi.